Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Gezecekler. Bursa meydandaki kapalı çarşıyı gezecekler. Oradan Yalova üstüne dönüp gelecekler inşallah.
İlimizde faaliyet gösteren ÇEKOM dediğimiz Çocuk Evleri Koordinasyon Merkezi'nde kalan 16 kızımızı, başlarında 2 tane kamu görevlimizi ve 2 tane de şoförümüzü biraz sonra yolcu edeceğiz. Benim eski görev yeri olan Didim'de Akosis Deluxe Resort dediğimiz otel. İşletme sahibi sağ olsun Kadir abi, Kadir Karakaya ve Nazire Hanım, Nazire Karakaya Hanım sağ olsun bizim isteğimizi kabul ettiler. Davetimizi kabul ettiler. Çocuklarımız biraz sonra yola çıkacak. 3 gün 3 gece orada tatiller yapacak. Bir sosyal sorumluluk projesine ev sahibi olacaklar. Kendilerine buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Bir nevi bir kültürler arası etkileşimi sağlamış olacağız. Ben kendi adıma mutluyum. Kızlarımız adına mutluyum. İyi bir eğlence olacak onlar, iyi bir dinlence olacaklar. İnşallah kazası belası gidip kazası belası tekrar evlerine dönecekler. Yine ilçemizde faaliyet gösteren Hasan Doğan Çocuk Evleri sitesinde kalan 12 tane de gencimizi, başlarında da 2 tane kamu görevlimizle yine Didim'de Akbük Maksari Blue dediğimiz otel, orada onlar 3 gün 3 gece kalacaklar. Yine sağ olsun işletme sahibi Hasan Aşkın Bey ricamızı kırmadı, davetimizi kabul ettiler. Onlar da orada 3 gün 3 gün boyunca bir tatil yapacaklar. Dolayısıyla gençlerimiz için güzel bir fırsat oldu. Hem Didim'i tanıyacaklar, hem bir tatil yapmış olacaklar. Bir sosyal sorumluluk projesini el birliğiyle faaliyete geçirdik. Ben emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi kazası belası gidip kazası belası tekrar evlerine dönmelerini istiyoruz. İnşallah daha sonra yine sosyal sorumluluk projelerimize devam etmeyi düşünüyoruz.
Aynur Hanım, hayırlı yolculuklar. Hocam, hayırlı yolculuklar oğlum. Hadi bakalım. Güzel güzel. Tamam. Kazasız belasız gidin gelin inşallah.